Hani din ve vicdan hürriyeti? İslam itikadına göre ölüm tehlikesi olmadan, ölüm, yüzde yüz ölüm tehlikesi halinde ancak cuma namazına gidemeyebilirsiniz. Yüzde yüz ölüm. Kurşunlanacaksınız. Hürriyetiniz kısıtlanıyor. Böyle ölüm tehlikesi olmadan, ölüm tehlikesi olmadan, hiç başka bir zaruret, mecburiyet olmadan üst üste üç defa cuma namazını kılmak için camiye, Müslümanların arasına katılmayan bir Müslüman derhal müminler defterinden silinir, münafıklar defterine yazılır Resulullah. Tehlikeli bir hadise. Hiçbir zaruret yoktur Cuma'yı terk etmek için. Ölüm müstesna, ölüm hali, ölüm endişesi. Ve üst üste üç defa cuma namazını ard arda peş peşe cuma namazını kılmaya gelmeyen bir amirin, memurun, bir Müslümanın cuma nam cenaze namazı kılınmaz diyen İslam alimleri vardır. Bu kadar mühim bir ibadet, vicdan, iman hürriyeti. Neden cuma günü bir amir ve memur rahat rahat abdestini alarak cuma namazına gidemiyor? Neden Müslüman bir subay, assubay garnizondan rahat rahat çıkıp cuma namazına gidemiyor? Neden işçiler rahat rahat cuma namazına gelemiyor? Çünkü din ve vicdan hürriyeti olmadığı için gelemiyor. Din ve vicdan hürriyeti istemek lazım. Ve bu hürriyeti almak lazım. Bir Hristiyan pazar günü hiçbir endişesi olmadan Hristiyan tüccar, Hristiyan esnaf, Hristiyan memur, amir, şirket sahibi falan filan, bütün Hristiyanlar Türkiye'de pazar günü rahat rahat kiliseye gidebilirler, ibadet edebilirler, gözleri arkada kalmaz, müşteri kaybetmezler, geri kalmazlar ve tam bir hürriyet içinde pazar günü kiliseye gidebilirler de, Cuma günü Müslümanlar, amirler, memurlar niçin rahatça cuma namazını kılmaya gidemezler? Çünkü Müslümanlara din ve vicdan hürriyeti tam manasıyla vallahi verilmemiştir. İyi anlamak lazım. Çalışmak ibadetmiş, namaza lüzum yokmuş, lafa bak. Bunu telkin ediyorlar. Bu itikadı taşıyanlar rağbet ve alaka görüyor. Böyle şey olur mu? Günde beş defa namaz emredilmiştir. Kimse bunu değiştiremez.
Bütün dünyanın cumhur reisleri, bütün dünyanın profesörleri, bütün dünyanın papazları bir araya gelse de beş vakti üç vakte indirelim deseler hepsini inkar ederiz. Değiştiremez. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْد۪يلًا. Allah'ın koyduğu bu kanunları, bu emirleri kimse değiştiremez. Müslüman böyle iman edecek.